Türkiye Cumhuriyeti'nin Azerbaycan Büyükelçisi Erkan Özaral'ın diplomatik faaliyeti sona eriyor. Bu kapsamda Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov Büyükelçini kabul etti. Bakan Ceyhun Bayramov iki kardeş ülke arasındaki ilişkilerin en üst düzeyde geliştirilmesinde Büyükelçi olarak Erkan Özaral'ın rolünü memnuniyetle kaydetti ve bu konudaki katkılarından dolayı kendisine teşekkür etti. Büyükelçi Erkan Özoral, Azerbaycan'ı Türkiye'den asla ayırmadığını ve her zaman böyle olacağını da söyledi. Azerbaycan için çok önemli bir dönemde büyükelçi olarak hizmet etmekten gurur duyduğunu söyleyerek diplomatik kariyeri boyunca kendisine gösterilen yoğun ilgi ve işbirliği için de teşekkür etti. İki ülke arasındaki ziyaretlerde vize şartının kaldırıldığını ve vatandaşlarımızın artık kimlik kartı ile seyahat edebildiğini memnuniyetle vurgulayan Büyükelçi, bunu ülkelerimiz arasındaki kardeşlik ilişkilerinin bir tezahürü olarak nitelendirdi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz hafta Cahid Bağçı'yı Azerbaycan'a yeni büyükelçi olarak atadı. Belge resmi gazetede yayınlandı. Erdoğan'ın emrine göre görev sürelerinin dolması nedeniyle toplam 10 büyükelçi geri çağrıldı ve 13 ülkeye yeni büyükelçiler atandı. Yeni atanan Azerbaycan Büyükelçisi Cahid Bağçı 25 Haziran 1964 tarihinde Çorum ili Osmancık ilçesinde doğdu. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Sosyoloji Fakültesinden mezun oldu. Doktora tezini İngiltere'deki Manchester Üniversitesi'nde savundu. 23, 24 ve 25. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne seçildi. Türk Avrupa Birliği Parlamento Komisyonu üyesidir. Evli ve 3 çocuk babasıdır. Yeni Büyükelçiye Azerbaycan'daki faaliyetlerinde başarılar diliyoruz.